Yediği petekli balda on santimetrelik tel vardı. İlk anda fark edemedi. Durumu sancılar üzerine başvurduğu hastanede öğrendi.
Petekli bal yemişti.
Baldan mı olmuş teyze?
Midesinde on santimetrelik tele rastlandı.
Ne zaman?
Ameliyata alındı.
Çek bakalım abi.
İki çocuk annesi hanım Dalkılıç kırk iki yaşında. Antalya Korkuteli'nde yaşıyor. Karnındaki sancı üzerine hastaneye başvurdu. Midesindeki incelemelerde on santimetrelik bir tel keşfedildi.
Baldan mı olmuş teyze?
Kışın soğuktu, hasta oluyoruz, onun için yemiştik balı.
Hasta olmadı ama aylarca karnındaki telle yaşadı. Mide çıkışındaki tel karaciğere doğru ilerliyordu. Çıkarılması için operasyonla alındı.
Çek bakalım abi. Wow.
Ameliyat tamamlandı. Hanım Dalkılıç rahat bir nefes aldı.
Bundan sonra süzme bal yemek istiyorum. Petek bal yememek istiyorum.